Gençler Soruyor programına hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz dernek başkan adayı Durmuş Şahin. Bu hafta onu tanımaya çalışacağız. Durmuş kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Durmuş hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gençler Soruyor programının bu haftaki e, formatı biraz değişik olacak. Derneğimizin seçimlerine girdiği şu dönemde başkan adaylarına tanıtım programı çekiyoruz. Bu çerçevede Durmuş'u biraz tanımak istiyoruz.
Tabii.
Durmuş, kısaca kendini bir tanıtır mısın?
İsmim Durmuş Şahin. Zikri Şahin'in oğluyum. Armutkonu'na adayım. Üç tane adayımız var. Ben de bunların bir tanesinin içindeyim.
Eyvallah.
İnşallah kısmet olursa köyüme hizmet için varım.
Varsın. İnşallah Allah muvaffak etsin.
Evet, inşallah.
Eyvallah.
Durmuş'cum, e, şimdi bu adaylık e, söz konusu oldu. Evet, böyle bir yarış başladı. İnşallah bu yarışı hak eden kazansın.
Tabii tabii tabii.
E, muvaffak olsun. Köyümüze hizmet etmek isteyen, canı gönülden hizmet etmek isteyen kazansın. Rabbim önünü de açsın inşallah. Peki bu adaylık sürecinde şimdi bize e, bir projem var mı? Bunları bize anlatırsan sevinirim.
Ya tabii projem var. Ee, şöyle bir şey var. Tabii önümüzde bir pandemi süresi var. Tabii bunu bir atlatmamız lazım yani hepimiz. Ee, köyümüzde ne eksik varsa tabii elimizden gelen imkanları yapacağız yani, sunacağız yani insanlara. Ama şimdi yani ne var ki şöyle bir durum var. Köyümüzde tabii eksik durumlar var. Nasıl var? Ötüyor, Armutkolu'nda su sıkıntımız var. Musulu'da bazı işler var. Tabii Musulu'da hemen hemen bitti ama Armutkolu'nda bizim bir su sıkıntımız var. Bildiğim kadar muhtarımız da çözüyor diye biliyorum. En son herhalde sondaj getirdi. Onunla uğraşıyordu.
Evet.
Herhalde şöyle bir olay daha var bildiğim kadar. Bir yüz tonluk bir depo yapılacağını biliyorum. Bunun için de işte muhtarımız olsun. Yani inşallah olur da biz başa gelirsek ben de elimden gelen desteği yapacağım yani ister istemez.
Ya muhtarımıza destekleyeceksin sona kadar.
Tabii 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 tabii. Evet.
Evet, güzel.
Tabii bu işlerin e, dernek yönetiminin ve köyümüzdeki muhtarın beraber koordineli çalışması güzel bir şey.
Evet.
Peki niçin böyle bir dernek başkanlığına aday olmak istedin Durmuş?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Ee, her insan tabii bazı şeylere aday olmak ister. Ben de buna açık gönüllülüğümle hizmet etmek için geldim yani.
Hizmet etmek.
İnşallah beni de e, seçerlerse memnun olurum yani.
İnşallah.
Eyvallah.
Peki böyle böyle hani yapabileceğim bir proje var mı?
Var.
Mesela birkaç tane.
Somut projelerden bahseder misin?
Örnek veriyorum.
Evet.
Şimdi hepimiz yaylaya gidiyoruz biliyorsunuz. Yayla yollarımız biraz çok sıkıntılı.
Evet.
Ben bunu çözeceğim. Nasıl çözeceğim diyeceğiz. Buradaki bazı tanıdığım insanlardan destek alacağım. Kendi çabalarımla destek alacağım. Bir de köyümün insanlarından destek alacağım ki bu köyü yollarını yaptıracağım yani.
Evet. Yalnız taştan duvar olmaz.
Ama olmaz.
Evet.
E, muhtarla tabii iç içe olacağız burada. Gerekirse örnek veriyorum. Kaç para tutuyor mikser? Güzel böyle kötü olan yerleri güzelce mikserimizi çağıracağız. Güzel bir şekilde el birliğiyle bu yolları tertemiz bir şekilde yapacağız. Şöyle bir sıkıntı var. Bizi geç, yeni nesil yani şu anki gençlik önüne gelen arabayla yaylaya gidiyor. Yarın Allah göstermesin, bu bizim başımıza geldi biliyorsun, Mustafa amca kaza yaptı.
Evet. Allah korudu.
Yani bir gencimizin başına da gelmesin diye böyle bir şey olmasın yani.
Evet.
Yani köyümüzde tabii sıkıntılar olacak, bizde de sıkıntılar olacak mutlaka ama biz bunları çözmek için geleceğiz inşallah.
İnşallah. Birinci projen anladığım kadarıyla yol.
Aynen.
Yani yol.
Yol.
Peki başka varsa bilmiyorum.
Yaylada şöyle bir sıkıntı var yaylamızda. Millet evlerinin içine giremiyor.
Evet.
Bunları düzeltmemiz lazım. Tabii bu sadece benim dememle olmaz. Muhtarı çağıracağız. Buradaki insanlarla diyalog halinde olacağız. Ona göre hareket edeceğiz. Bu yollar adam evine gidemiyor ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Peyzaj düzenlemesi yapacaksınız.
Aynen öyle tabii. Yani adam yolunda çamurda yürüyemiyor. Belki parke taşı yapabiliriz. Örnek veriyorum. Olan yerlere yolları düzeltebiliriz.
Evet.
Yeni bir camimiz yapılacakmış. Örnek veriyorum. Yani eğer olursa da biz de elimizden gelen desteği her zaman yapacağız yani.
Allah razı olsun. Her yapılan iyilik karşılıksız kalmaz.
Evet.
Ee, bu başkan olsan da normal bir vatandaş da, hani köylü de olsan yaptığın iyilik Allah Allah katında zaten e, bunun mükafatı vardır. Hani bir söz vardır.
Evet.
Hani iyilik yap, denize at, balık bilmezse Halik bilir. Çok güzel bir sözdür bu. Ee, Allah muvaffak etsin inşallah kardeşim.
Amin cümlemiz.
İnşallah. Peki e, Durmuş, e, bu süreçte yayla, köy ama İstanbul'la ilgili, İstanbul'da yaşayan e, hemşerilerimizle ilgili, köylerimizle ilgili yapmak istediğin, yapacağın e, projeler var mı?
Var tabii. Ee, tabii köyümüze cenazelerimiz gidiyor.
Hı hı.
Yeri geliyor bazen sıkıntılar yaşıyoruz. Havuz sistemi yapacağım. Nasıl havuz sistemi yapacağım? Örnek veriyorum. Belirli kasamızda bir miktar para olacak. Adamın belki ihtiyacı vardır, belki yoktur.
Kasamızdan alacağız o parayı, kullanacağız. O kişiye de cenaze sahibine de yüklenmeyeceğiz yani.
Cenaze sahibine yüklenmeyeceğiz. Ha, çok güzel bir proje, çok da güzel.
Evet.
Yani bu evet çok büyük elzem bir olay. Buradan mesela şimdi cenaze gidiyor. Evet, e, gene Allah razı olsun köylülerimizden otobüste giderken hani e, cenaze sahibine yüklenmemeye çalışıyor. Ama bir yere kadar, evet bir yerden sonra da artık cenaze sahibinin durumu varsa, müsaitse zaten karşılıyor.
Bir yere kadar. Evet.
Eğer değilse işte orada imece usulü, bizim köylümüz bu konuda biz çok şanslı bir toplumdayız. Bir şekilde bizi e, destekliyor. Allah hepsinden razı olsun. Ama işte oraya gittiğimiz zaman bu sefer işte kalacak yerlerimiz, işte cenazeyi, işte merasimi yapacağımız yer. Ondan sonra orada bayağı bir çileli, zahmetli bir iş başlıyor. Yemek başlıyor falan filan. Böyle e, sıkıntılı işlerimiz var ama bu da güzel bir projeymiş. İnşallah da muvaffak olursun.
İnşallah.
Bu şekilde kardeşim, güzel.
E, peki toplumla ilgili, e, buradaki toplumla ilgili projelerin ya da topluma bakış açın, proje demeyeyim de topluma bakış açın nasıl?
Topluma bakış açım nasıl? Şimdi tabii e, önümüzde bir sıkıntılı bir dönem geçti. O artık bizi ilgilendirmiyor. Biz şimdi yolumuza devam edeceğiz. Allah izin verirse insanların hepsinin kalbine gireceğiz. Çalışmalarımızı ona göre değerlendireceğiz. Arkadaşlarımızın sıkıntıları varsa onların sıkıntılarını gidereceğiz.
İnşallah.
Düğünleri varsa düğünlerine hep birlikte hepimiz yani gideceğiz. Yani burada ayrımcılık diye bir şey olamaz yani. Herkes birdir. Herkes bir tastan yemek yedik, hepimiz yedik. Yani böyle bir yani şey olamaz. Kavga da olamaz, gürültü de olamaz. Bu saatten sonra artık biz kendimize çeki düzen vermemiz lazım.
Doğru, güzel.
Millet bizi gerçekten yanlış anlıyor. Bir armut kollu olarak ben bazen duyuyorum. Şöyle duyuyorum. Armut kolunda böyle böyle, ben istemiyorum bunları ya. Ben gerçekten samimi bir şekilde, tabii bu ben olayım, Sercan arkadaşımız olsun, Gülden yengem olsun. İnşallah belki onlar kazanır. Belki ben kazanamam. Yani illaki ben kazanacağım diye çıkmadım bu yola.
Evet. Bu yarış.
Kısmet yani, yarış yani bu.
Yarış.
Eyvallah.
He ben on tane daha oy alsam, beş tane daha oy alsam ben çıkıyorum. Bu da benim bir mücadelem.
E ben de varım diyorsun. Güzel bir şey bu.
Köyümü, e, ben de varım.
Evet.
Köyümü seviyorum. Köyüme hizmet için yani elimden ne geliyorsa onu yapmaya hazırım. Bu.
Şimdi benim şöyle bir şeyim var. Ee, sen şimdi dernek başkanlığına adaysın. Tabii ki muhtarla koordineli çalışmak gerekiyor. Burada şüphesiz. Lakin şöyle bir şey var. Dernek başkanı İstanbul'u, muhtar da köyü idare etsin benim gözümde.
Tamam, katılıyorum dediğine.
Ee, muhtarın yetişemediği yerlerde dernek başkanı onu da desteklesin İstanbul'dan. Yani çünkü çoğunluğumuz buradayız zaten.
Evet, desteklesin, evet. Evet.
yüzde doksanından fazlası burada, İstanbul'da ve diğer illerde. Ee, şunu demeye çalışıyorum yani de Lafımdaki demek istediğim şu. E, mesela ben istiyorum ki dernek başkanı buradaki insanları birleştirsin.
Biz zaten
Yani derneğimizde bütün insanları birleştirsin. Buradan mesela köye gideceğimiz zaman koordine etsin. Herkesi aynı anda orada buluştursun. Muhtarımız da orada işte mesela bir, bir kış şenliği yapmıştı. Allah razı olsun muhtarımızdan. Bizi böyle karşıladı. Davulla zurnayla karşıladı.
evet.
Iğdır ormanında, bilmiyorum biliyor musun?
Aynen.
Çok da güzeldi. Böyle toplum olarak gittik. Çok kalabalıktık. Yanlış hatırlamıyorsam ya iki otobüs ya üç otobüstü.
Hı, iki otobüs.
Tam hatırlamıyorum.
İki otobüs.
Ve gençlerdi ama. Sadece gençlerdi. İşte birkaç tane ailesini alan vardı. Çok da eğlenceliydi, güzeldi. Böyle bu şekilde koordineli bir şekilde çalışmasını isterim ben. Dernek başkanı.
İnşallah. Yani biz de evet inşallah.
Benim nacizane fikrim bu. Ha, diğer arkadaşlarımın fikirleri nedir? Ben e, seni ayrı severim. Gülden Halam'ı ayrı severim. Sercan'ımı da çok severim. Hepiniz birbirinizden kalendersiniz.
Evet.
Hepiniz de bu yarışa girmişsiniz. Allah gönlünüze göre versin. Muvaffak etsin inşallah.
Amin cümlemiz.
Eyvallah. Yani bu e, şimdi Gökhan'ın dediği konu da çok önemli bir konu. E, şimdi buradaki dernek köydeki işlere müdahale olduğunda ya da e, köydeki muhtar buradaki işlere müdahale olduğunda bazen işler işin içinden çıkılmaz hale geliyor. Herkes e, işte dernek başkanı İstanbul'daki işlerle ilgilenip, muhtar köydeki işlerle ilgilenip ama birbirleriyle koordineli olduklarında çok daha güzel şeylerin ortaya çıkacağı kesin.
Evet.
Eyvallah, üç tane başkan adayı. Bu da e, Armutkolu'nun bir güzelliği oldu.
Evet.
Geçen dönemde de ilk defa iki aday çıktı, sandık kuruldu, bir güzel bir ortam oldu, seçim oldu, pusula basıldı, oy kullanıldı.
İki.
Bu dönemde de üç tane adayımız var. Herkes e, farklı bir memleket için, farklı bir toplum için çalışmıyor. Herkes kendi toplumu için ben de bir şeyler yapabilirim, ben de yapmak istiyorum deyip bu yola çıkıyor. Bunda öncelikle medeni cesaretinden dolayı seni tebrik ediyorum ve şu şekilde bir soru sormak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Bu toplumda değil de başka bir toplumda yaşamak ister miydin?
Ya tabii kim istemez yani. <laughs> Yani ama şöyle diyeyim sana, ben Mesudiye'nin aşağı yukarı yetmiş altı tane köyünü gezdim. Bizim Armutkolu gibi bir köy yok ya. Kültür olarak, insanlık konusunda, saygıda. Ama tabii bunu biz yine devam edeceğiz inşallah. Ben ona inanıyorum. Allah'ın izniyle her şey daha güzel olacak diyorum ya inşallah.
<laughs> Eyvallah.
İnşallah. Çok güzel. Aynen. Peki Durmuş'cum, toplumsal bir deformasyona uğradın mı? Öyle düşünüyor musun yani? Toplum seni yıprattı mı?
Ya toplum derken şimdi şöyle izah edeyim.
Sen çünkü yıllarca bu mahallede esnaflık yaptın.
Evet.
Yani az önce de programdan önce de konuştuk zaten, biliyorsun.
Ya şimdi tabii yıllardan beri esnaflık yaptım. Ee, şöyle izah edeyim. Tam on, on üç buçuk sene esnaflık yaptım burada. Ondan harici e, polis hastanesinde çalıştım üç sene. Askerlik şubesinde çalıştım iki sene. Şimdi Hakmar'da çalışıyorum. Hakmar Genel Müdürlüğü'nde çalışıyorum.
Ümraniye'de yirmi üç tane bölge yani mağazaların yöneticiliğini yapıyorum şu an.
Evet.
Allah'a çok şükür işimizde gücümüzdeyiz, çalışıyoruz.
Eyvallah.
Şimdi de derneğe inşallah hizmet için burada bulunuyorum yani.
Evet. Güzel. Ee, ben sorumun cevabını tekrar, sorumu tekrarlayayım. Yani böyle seni bu toplum yıprattı mı?
Ya tabii ister istemez şöyle yıprattı. Uygunsuz kelimeler bazen duyuyorsun, sevmiyorum. Ben onları gerçekten düzeltmek için geliyorum. Gerçekten samimi bir şekilde geliyorum. Artık bunları istemiyorum ya. Gerçekten böyle hani büyüğümüzü bilelim, küçüğümüzü bilelim. Ona göre hareket edelim. Adımlarımızı daha iyi atmamız lazım diye düşünüyorum. Çünkü bak biliyorsunuz virüs var. İnsanlar evinden dışarıya çıkamıyor. Onun için hepimiz kendimize çeki düzen vermemiz lazım arkadaşlar.
Evet. Şimdi ben şöyle bir şey demek istiyorum. Yani düzeltmek tabii tabiri olabilir ama yanlış. Bir yerde yanlış. Niye bunu söylüyorum? Şimdi mesela insanın kaburgasını düşün, böyle eğridir o. Eğri de kalsın. Anladın mı? Yani düzeltmek bize yakışmaz. Eğriyi düzeltmeye çalışırsan kırılır. Bükmeye çalışırsan da kırılır. Bırak olduğu gibi kalsın. <laughs> Yani en güzeli bu.
Kalsın.
Peki Durmuş, e, listendeki ve yola çıktığın arkadaşlarını açıklamak ister misin? Ya da e, onlardan seçime mi bırakırsın?
Seçime mi bırakırsın?
Ya onlardan da onları da tanıtmak ister misin?
Ya e, şöyle diyeyim, tabii tanıtmak isterim ama yani seçimde tanısalar daha iyi olur diyorum. Ama isterseniz de söyleyebilirim yani çekinecek bir şey yok yani.
Bizim için aynen yani söylesen, kimlerle yola çıktığını söylersen.
Ya senin için bir sakınca yoksa duymak isterim. Çünkü Sercan açıkladı. Gülden Alan da açıkladı. Bir sen açıklamadın.
Tamam, ben de açıklayayım o zaman.
Yani duysun insanlar.
Ben Durmuş Şahin olarak dernek başkanı adayım.
Hı.
Hı hı.
Recep
Yüksel.
Yüksel mi?
Recep Yüksel Aydın, evet, yardımcım oluyor.
Aydın. Yüksel. Yüksel. Hı.
Recep Yüksel.
Yüksel.
Recep Yüksel yardımcım oluyor.
Tamam.
Burhan Şahin onun yardımcısı oluyor.
Hı hı.
Avukat.
Avukat, evet. Uğur Şahin, o da yönetimimizde. Ondan sonra başka kim vardı ya? Kaç tane saydım?
Fatih Yılmaz dedin.
Fatih Yılmaz.
Evet.
Bir de Ramazan Şahin.
Ramazan Şahin. Ramazan Şahin. Ramazan Şahin, e, Rafet Şahin'in oğlu Ramazan.
Bir de Adem var, evet.
Adem
Adem işte.
Adem Şener.
Şener.
Evet.
Anladım. Allah muvaffak etsin kardeşim.
Eyvallah. Kadron genç,
Amin cümlemiz.
Evet, dinamik.
Tabii biz, evet yani belki benden Küçük olabilirler ama inşallah biz hizmet için bu yola başvurduk.
dinamik.
İnşallah onlarla
Yani küçük dediğin arkadaş en kötüsü yine yirmi yedi yirmi sekiz yaşından aşağı değil.
yine hepsi tabii evli barklı, evet. Evet.
Allah muvaffak etsin.
İnşallah.
Seni bu yolda inşallah istediğin gönlünden geçen olur.
İnşallah.
Biz ee, var mı soracağın?
Ekstra senin söylemek istediğin bir şey varsa onları da alalım.
Şimdi burada tabii biz dernek başkanı adayı çıktık ama şöyle de bir şey var. Yani bizim hani seçileceğiz diye bir kaydı yok yani. Hani başkan olacağım, hepimiz zaten burada üç tane aday çıkmış. Herkese ben derim ki yani hepsinin oyu bizlerden daha çok olsun derim. Ben de isterim tabii kendimin oyunun fazla olmasını ama tabii insan sevdiğine oy verir burada.
Güzel bir dua bu.
Ben öyle biliyorum.
Evet. Yani sen birazcık şey mi? Oy sandıktan çıkan seni sevip sevmediğini mi anlayacaksın?
Yok oy yo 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 öyle değil.
Bu yanlış bir görece.
Ya öyle bir kesinlikle öyle bir
Yok öyle değil. Şimdi bak
Öyle bir görece
şey değil yani.
şimdi Gökhan'ım şimdi yo yo öyle bir şey değil.
yanlış olur.
Şöyle bir şey var. Şimdi hani insan sevdiğinin yanındadır her zaman. Hadi hepimiz birbirimize, hepimiz seviyoruz birbirimizi ama burada tabii Sercan da başkan olabilir. Gülden yengem de başkan olabilir. Ben de başkan olabilirim.
Evet.
Ama burada ne var? Hepimizin gönlü bir olsun diyorum ben. Her şey, her çıkan oyda da millet kaderine razı olsun diyorum. Ne diyeyim yani.
Ben, ben şimdi kimseyi kayırmadan bir şey söyleyeceğim. Üç başkan adayı içinde.
Evet.
Canı gönülden, bak canı gönülden ben bu köyün hizmetkarıyım. Yani başkanlığım demek ben bu köyün hizmetkarıyım demek. Canı gönülden hizmet edecek adam çıksın. Benim şeyim bu.
Gökhan, ee,
Gönlümden geçen. Bu Gülden Anlam olabilir, bu sen olabilirsin, bu Sercan olabilir. Üçünüzden birisi ama canı gönülden ben bu köyün hizmetkarıyım. Bir de şöyle bir şey, başkanlıkta alınma olmaz.
tabii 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 katılıyorum.
Başkanlıkta yüksünme olmaz.
Aynen öyle, aynen öyle.
Yani çünkü niye? Bu iş hizmet işi, bu iş gönül işi. Sen de diyorsun ki ben de varım, ben bu hizmette varım. Kazansan da kazanamasan da bu işte hizmetkar olduğunu söylüyorsun zaten.
Aynen, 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 aynen. Evet.
Diğer başkan adaylarımız da söyledi. Biz hizmetkarız dedi. Biz bu köyün hizmetkarıyız. İnşallah Allah hak edene versin.
İnşallah, evet.
Duamız bu olsun.
Yani
Peki e, Durmuş, son olarak e, program hakkındaki düşünceleri alalım ve kapatalım.
sizlere bu akşam çok teşekkür ediyorum beni buraya davet ettiğiniz için.
Rica ederiz.
Eyvallah.
Teşekkür ediyorum size.
Eyvallah. Peki Durmuş'cum ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Bizi onurlandırdın geldiğin için de. Ayrıca biz teşekkür ederiz. Kırmayıp geldin.
Eyvallah.
Teşekkür ediyorum.
Bir programımızın daha sonuna geldik. Bugün e, dernek başkan adayımız e, Durmuş Şahin'i ağırladık. Hoş sohbetinden dolayı teşekkür ediyoruz tekrar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşmek dileğiyle.